Menopozda ruh hali neden değişir? Ruhsal denge nasıl korunur?
Evet, daha önce bahsettiğim sebeplere ek olarak hastalarımızın bu dönemde unutkanlığı olabiliyor. Yapacaklarını kolay bir şekilde yapamayabiliyorlar. Hafıza güçlükleri olabiliyor. Bunun dışında zaten, e, menopoza geçişle birlikte hormonlarda ciddi bir düşüş oluyor ve vücuttaki denge sarsılıyor. Bu da hastada stresör bir faktör oluyor. Hastalarımız büyük bir stres altında hissedebiliyor kendilerini. Çok endişeli hissedebiliyorlar. Bazen kendilerini depresif de hissedebiliyorlar. E, bunları da yine öncelikle psikolojik destekle çözmeye çalışıyoruz. Gerekiyorsa hormon takviyeleri verebiliyoruz veya bazı antidepresan ilaçlardan da fayda alabiliyoruz. Ama düzenli beslenme, egzersiz ve, e, kişinin psikolojik olarak ailesi ve çevresi tarafından desteklenmesi büyük bir önem arz ediyor.